Kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra 9. sınıf kimya kitabı hatırlayınız. Geldik tema ve çeşitlilik kontrol noktasında. Kontrol noktasında bize kaç tane bakalım? 3, 6, 9 tane madde vermiş. Aşağıda yapılandırılmış kutucuklarda bazı maddelere ait formüller verilmiş. Ve bu alt mikro modeller verilmiş diyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayacakmışız. Bir bakalım birinci soruda bizden ne istemiş? Diyor ki moleküler yapılı bileşikler hangileridir? Molekül yapılı bileşikler demiş. Bakalım kalemimiz iğrenç bir sarı renkteymiş. Hemen geçtik maviye. Şimdi bakıyoruz CO molekül yapılı ve bir bileşik adı neydi? Karbon monoksit ve CH4 yine molekül yapılı bir bileşik. CH4 karbon tetrahidrür. Bir diğerimiz CH2O yine molekül yapılı bir bileşik. Ne oldu? 1, 2, 3 hidroklorik asit. Evet, HCl hidrojen klorür. NH3 amonyak. Evet. NaCl iyonik olduğu için bunu moleküler diyemeyiz. Burada neyi görüyoruz zaten? İyonik ağ örgü yapısını görüyoruz. Sodyumların etrafını klorlar sarmış bir şekilde. Burada yine moleküler yapılı ama bileşik değil. Bu da moleküler yapılı bir bileşik. Bu da molekül yapılı ama bileşik değil. Bu nedir? Element molekülü. Bu da element molekülü. O zaman kimler oldu? Yazalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5 ve 8'i kabul edebiliriz. Diyor ki kendi molekülleri arasında sadece London kuvveti içeren. London neydi? İndüklenmiş dipol. İndüklenmiş dipol. London diyorduk. İndüklenmiş dipol ne diyorduk? Apolar. Apolar molekülleri arıyoruz. Şimdi bakalım karbon monoksit apolar mı? Hayır. Polar bir molekül. CH4 apolar. Bu polar. HCl polar. Amonyak polar. Bu zaten iyonik olduğu için geçiyorum. Cl2 apolar. Su polar bir moleküldür ve H2 de apolardır. O zaman apolarlara baktığımız zaman kim oldu? 2, 7 ve 9.
2, 7 ve 9 bizim apolar moleküllerimizdir. Gelelim, diyor ki kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapabilenler hangileridir? Hemen bakıyoruz, hidrojen bağının kuralı neydi? Hidrojen bağında diyordu ki hidrojenimiz F, O, N'den birine bağlı olacak ve yine başka bir F, O, N ile etkileşime girecek ki hidrojen bağı olsun. Şimdi bakıyoruz. Birincide. Burada zaten hidrojen olduğu için hidrojen bağı olma ihtimali yok. Burada hidrojen var ama hidrojen F, O, N'den birine bağlı değil. Gitti. Burada bakıyoruz hidrojenimiz, bak hidrojen var. F, O, N'den biri var. Ama bizim hidrojenimiz, şu gri olanlar hidrojen neye bağlı? Karbona bağlı, oksijene bağlı değil. O zaman yine kuralımız tutmuyor. Burada zaten hidrojen F, O, N'den birine bağlı değil. Burada hidrojenimiz F, O, N'den birine bağlı. Yine karşıda başka bir NH3 molekülündeki azotla etkileşime girerek hidrojen bağı oluşturabilir. Burada iyonik olduğu için zaten hiç bakmıyorum. Burada hidrojen yok. Burada yine hidrojenimiz var, oksijenimiz var. Hidrojenimiz yine F, O, N'den birine bağlı ve başka bir su molekülündeki O ile etkileşime girerek hidrojen bağı oluşturabilir. Burada zaten hidrojen oluşturma şansı yok. Yine flor, oksijen ve azottan birisi yok hidrojenin. Kimlerde hidrojen bağı oldu o zaman bakalım. 5 ve 8'de hidrojen bağını görebiliyoruz. Hemen o zaman ona 5 ve 8 yazdım. Geldim, diyor ki hangileri karıştırılırsa aralarında iyon dipol etkileşimi ulaşabilir. Şimdi iyon dipol etkileşimi olabilmesi için bir tanesinin iyon olması lazım. Diğerinin polar molekül olması lazım. Şimdi iyon olması için elimizde zaten bir tane iyonik bileşik NaCl'miz var. Dolayısıyla 6 ile polar moleküller arasındaki etkileşim bizim iyon dipol etkileşimi verir. Şimdi polar moleküllere zaten daha önce işaretlemiştim. Kimlerdi polar moleküller? Burada şöyle diyelim. Hemen bir bakalım. Şuna polar demiştik. 1. Bu apolar. Polar demişiz 3, 1, 3. Polar demişiz 4. Yazıyorum o zaman. 6 ile 1, 3, 4. Sonra 5'imiz polar. 5, 6 kendisi, 7 apolar ve 8. Bunlar da iyon dipol etkileşimi oluştururlar. E şıkkında hangileri karıştırılırsa farklı moleküller arasında hidrojen bağı oluşur. Şimdi hidrojen bağı oluşturabilmenin koşulu yine FON'den birine bağlı olmasıydı falandı filandı dedik. O zaman şunu diyeceğim. Farklı olsun ve hidrojen bağı oluşturabilsin. Hidrojen bağı oluşturabilen zaten şu ikisiydi. Dolayısıyla bunların ikisini bir araya getirirsek hidrojen bağı oluşur. 5 ve 8 bizim hidrojen bağı oluşturabilecek moleküllerimizdir. 5 ve 8. Diğer sayfada bakalım bizden ne istemiş. Aşağıda su moleküllerine ait diyor. Molekül modeli ve molekül taneciklerinin arasındaki etkileşimler gösterilmiştir. Modeli inceleyerek soruları cevaplayınız. Şimdi kaç tane su molekülü modellenmiştir? Bu çok zor olmasa gerek. İşte bir oksijenimiz var, bir hidrojen ve hidrojen vardı hatırlayınız. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 tane su molekülü var burada. Suyun yapısında hangi etkileşimler vardır? Şimdi suyun yapısındaki etkileşimlere baktığımızda bir kere biz burada sunun London etkileşimi olduğunu söylüyoruz. Neden London etkileşimi olduğunu söylüyoruz ya da London kuvveti olduğunu söylüyoruz? Çünkü London kuvveti bütün moleküller arasında olur. Neden olur? London'ın sebebi elektron alışverişi, pardon, elektron hareketiydi. Su molekülünde de elektronlar var ve bu elektronlar hareket ediyor. Geçici bir polarlaşmaya sebep oluyor. Ve bundan dolayı da London etkileşimini yazıyoruz. Bütün, tekrarlıyorum, bütün etkileşimlerde başta bir London etkileşimini yazıyoruz. London kuvveti var. Sonra suyu incelediğimizde su nasıl bir moleküldü? Polar bir moleküldü. Evet, bu polar, bu da polar. O zaman iki tane polar molekül arasındaki polar moleküllere dipol diyorduk. Ne olacak? Dipol, dipol etkileşimi olacak. Cepte London dedik. Dipol dipol var dedik. Sonra bitti mi? Bitmedi. Burada bir de ne var? Hidrojenlerimiz var. Bakın şuradaki hidrojenim FON'den birine bağlı. Yine başka bir su molekülündeki oksijenle tepkimeye, yani etkileşime, tepkime yanlış olur. Burada etkileşime girmiş. Bakın burada kesikli çizgilerle göstermiş. İşte burada da hidrojen bağı var diyoruz. O zaman suyun yapısında hangi etkileşimler var derse London kuvveti var, dipol dipol var, hidrojen bağı var. Ama soruda bize şöyle dese etkin etkileşim türü.
Hangisidir diye sorsa en kuvvetli olan hidrojen bağını söyleyeceğiz. Yani iki su molekülü arasında etkin etkileşim türü hidrojen bağıdır. Ama hangileri var derse üçü de var diyoruz ve C'ye geçiyoruz. Suyun kaynama noktasında belirleyici olan etkileşim hangisidir? İşte burada neye geldik? Belirleyici, yani etkin olan, etkin etkileşim türü tabii ki de hidrojen bağıdır. Nasıl karar veriyoruz buna? En kuvvetli etkileşim bizim belirleyicimizdir. Yani bir topluluk düşünün. En kuvvetli olan ne yapacaktır? Olayların belirleyecek ilerleyişini, işte kanunu okuyacak, yönetmeliği okuyacak vesaire. Gelelim, diyor ki C'de görseldeki moleküllerde kaç tane atomlar arası etkileşim vardır? Şimdi bizim burada baktığımızda hemen bir oksijen atomu burada iki tane hidrojen atomu ile etkileşmiş. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane etkileşim var diyebiliyoruz. 8 tane etkileşim var. Ne etkileşim var tabii? Atomlar arası etkileşim var 8 tane. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuzda DNA'nın yapısında birbirine dolanmış şekilde iki zincir bulunur demiş. Bu zincirler adenin, sitozin, guanin ve timin olarak adlandırılan 4 baz içerir. Aşağıda bu bazların yapısını DNA zincirinde olduğu gibi hizalandırılmıştır. Kırmızı ile gösterilen kısım bu bazların zincire bağlandığı yeri ifade etmektedir. Şimdi sorumuza bakalım. A şıkkında demiş ki bazlar arasında oluşacak hidrojen bağlarını yukarıdaki molekül yapılarının arasına çizerek gösteririz. Şimdi hidrojen bağının olabilmesi için demiştik ki hidrojenimiz, tekrar tekrar söylüyorum, önemlidir. Sonra yazılıda çıkınca duymadım, görmedim, bilmiyordum demeyin. Hidrojen bağı F, O ve N'ye bağlı bir hidrojenin yine başka bir F, O veya N ile etkileşimiyle oluşur dedik. Şimdi buradaki hidrojenlere bakıyorum. Şimdi buradaki hidrojenimiz F, O, N'den biriyle etkileşmiş mi? Evet. Karşısında yine etkileşebileceği bir oksijen var mı? F, O, N'den biri var mı? Var. O zaman burada bir hidrojen bağı var.
Şimdi bu hidrojene bakıyorum. Bakın yine FON'den birle bağlı mı? Bağlı. Yine karşısında etkileşime girebileceğim FON'den birisi var mı? Bakıyoruz. Var. O zaman burada da bir hidrojen bağı söz konusu. Bakın buradaki hidrojen bağı yapma şansı var mı? Yok. Neden? Çünkü FON'den birine bağlı değil. Buradaki hidrojenin hidrojen bağı yapma şansı var mı? Yine var. Başka bir oksijen bulup o da bir etkileşime girebilirdi ama şu anda karşısında olmadığı için yazamıyoruz. Gelelim timin adeninden sonra guanin ve sitozine. Şimdi burada hidrojenimiz yine azotla bağlı, yani FON'den birine bağlı. Yine başka bir FON ile de etkileşime giriyor. Bir hidrojen bağı söz konusu. Buradaki hidrojenimiz bakın FON'den birine bağlı ve yine başka bir FON ile etkileşime giriyor. Hidrojen bağı. Buradaki hidrojenimiz yine FON'den birine bağlıyken karşısında başka bir oksijen var ve bununla da hidrojen bağı oluşturdu. Yani guanin ve sitozin arasında 3 tane hidrojen bağı oluşabiliyorken adenin ve timin arasında 2 tane hidrojen bağı oluşmuş oldu. Bu şekilde hidrojen bağlarını da gösterdik. Daha sonra diyor ki DNA zincirinde adenin, timin, guanin ve sitozin çiftlerinden hangisi daha güçlü bağlanmıştır? Gerekçesiyle açıklayın. Evet, burada hangisi daha güçlü bağlanmıştır? Tabii ki de guanin, sitozin çifti daha güçlü bağlanmıştır. Çünkü aralarında oluşan hidrojen bağı sayısı daha fazladır. Birinde 2 oluşurken diğerinde 3 oluşuyor. Dolayısıyla 3 tane bağ 2 bağdan her zaman daha güçlü olacaktır. Bu şekilde bunu da bitirmiş olduk. Ve neye geçmiş? Yeni bir konuya geçmiş. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolar, kitapların çözümleri gelecek gençler. Geç veya biraz ağır aksak geliyor olabilir ama yazılılara kadar hepsini yetiştireceğim. Bazen her gün video gelir, bazen haftada bir gelir. Ama takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Sınavlarda başarılar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.